Uf ya. Canım çok sıkıldı. Ne yapsam acaba bugün? Aa, Mirza nerede acaba? Mirza nereye gitti acaba? Demin buradaydı. Ben şu Mirza'ya bir bakayım. Nerede acaba? Nerede? Buralarda mı?
Aa Mirza.
Ne?
Sen burada ne yapıyorsun Mirza?
Kumla oynuyorum.
Ya ben 2 saatten beri seni arıyorum her yerde. Canım çok sıkıldı. Ben de oynayabilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun peki kumda?
Ben şekil yaptım. Bak. Burayı yaptım burayı.
Aa, ne bunlar böyle? Çok güzelmiş.
Bak hop.
Kalıp mı?
Hı hı.
Aa, çıktı mı Mirza?
Hı hı.
Çıktı ama iyi çıkmadı. Daha güzel yap.
Şimdi bir tane bir şey yapacağım ben. Yengeç yapacağım.
Tamam, ben de gelebilir miyim yanına?
Hı hı.
Geliyorum, ben de yapacağım. Ay Mirza, ne kadar zevkliymiş bu böyle. Hadi doldur doldur.
Dolduruyorum.
Deniz anasını da doldur.
Bak.
Hadi çıkart.
Olmadı. Çok güzel.
Aa, bakayım nasıl oldu.
Çok güzel bak.
Mirza, bunun kalıbı yine çıkmamış. Senin kalıpların çıkmıyor. Kötüymüş. Kum ıslak değil ondan herhalde.
Bak.
Olmamış, bakıyorum bakıyorum ama.
Bak kalıp çıktı.
Hani?
Bak.
He, yıldız kalıbı mı?
Evet. Şimdi de bunu yapacağım.
O ne öyle? Yuvarlak.
Evet.
Yuvarlak kalıp.
Yuvarlak kalıp bu. Bu da yuvarlak.
Mirza, ben de yapabilir miyim? Çok zevkli bir şeye benziyor bu kum oyunu. Ben de oynamak istiyorum. Ay çok zevkliymiş ya. Üzerime bir sürü kumlar döküldü. Ne yapacağım şimdi ben? Üzerime hep kum oldu. Of ya.
Kumda oynamak çok eğlenceli.
Kumla oynamak çok eğlenceli. Değil mi Pepe?
Evet, çok eğlenceli, çok güzel. Üzerimi temizle ama. Çok pislendim ben. Oh be, tertemiz oldum ya.
Şimdi bak burada. Ben de
Teşekkür ederim Mirza. Ya ben yine pislendim. Çok zevkli. Ne yapayım? Oynamak istiyorum. Mirza, ben yine pislendim. Baksana. Kum oldu her yerim.
hadi biraz daha oynayalım Pepe.
Tamam, oynayalım hadi.